Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıflar için 2. dönem 2. yazılıyla ilgili örnek yazılı sorusu çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz, bir işi aynı nitelikte 30 işçi 72 günde bitirebilmektedir. Bu işi aynı nitelikte kaç işçi 60 günde bitirebilir demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle yazalım. 30 işçi 72 günde, 60 günde dediğine göre 60'ı buraya yazmamız gerekiyor. 60 x işçi diyeceğiz. Bakın işçinin altına işçi, günün altına gün getireceğiz. Burada süre azaldığına göre demek ki işçi sayısında artma var. Bu bir ters orantıdır. Şu şekilde çarpmamız gerekiyor. Yani 60 çarpı x eşittir 30 çarpı 72 olması gerekiyor. 60'ı buraya bölü olarak gönderirsek eğer arkadaşlar 30'u 60 ile sadeleştirirsem 2 kalır. 72'yi 2'ye bölersem ne yapar? 36 yapar. Şimdi şuna dikkat edin. İşçi sayısı arttığı zaman daha kısa sürede biter. Bakın ters orantı vardır. Soruyu ters orantıdan çözdük. Sorumuzun cevabı C şıkkı. İkinci sorumuz, yukarıda verilen O merkezli daire diliminin yarıçap uzunluğu 6 santimetredir. Şöyle birazcık küçültelim. AOB açısı 60 derece olduğuna göre daire diliminin alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi arkadaşlar burası 60 ise bir merkez açının tamamı kaçtı? 360'tı. Buraya kaç derece kalır? 300 derece kalır. Şimdi dilimin alanını nasıl hesaplıyorduk? Alfa bölü 360, açım 300 derece yani alfa 300. 300 bölü 360 çarpı pi, pi yerine 3 alınız demiş bakın burada. Pi çarpı R. R'si kaç? R kare. 6'nın karesi. 0 ile 0'ı sadeleştirelim. 6'nın karesi 36 olduğu için 36 ile de 36 gider arkadaşlar. Burada ne kaldı? 3 ve 30 kaldı. 3 ile 30'u çarparsak ne çıkar cevabımız? 90 çıkar. Alan dediği için burada neyi kullandık? Alan formülünü kullandık. Yay uzunluğu deseydi burada çevre formülünü kullanırdık. Evet. Diğer sorumuz. Yarıçapının uzunluğu 12 cm olan çemberde 140 derecelik merkez açıya sahip çember yayının uzunluğu kaç santimetredir demiş. Şimdi burada yay uzunluğunu nasıl hesaplıyorduk? Alfa bölü 360 yani 140 bölü 360. Şurada burası 1 çarpı 2 çarpı pi yerine 3 alın demiş. Yarıçap uzunluğu da kaç arkadaşlar? 12. Bakın burada yay uzunluğu dediği için çevre formülünü aldık. Sıfırları sadeleştiriyoruz. 3 ile 12'yi çarparsak ne olur arkadaşlar? 36. 36'ları da sadeleştirdik. Geriye burada 14 ve 2 kaldı. 14 ile 2'yi çarparsam 28 yapar. Doğru cevap B şıkkı. Yay uzunluğu dediği zaman çevre formülünü, Alan dediği zaman, dilimin alanı dediği zaman da ne yapıyoruz? Alan formülünü kullanıyoruz. Dördüncü sorumuz. Şimdi paralel doğrular verilmiş arkadaşlar. D paralel K demiş. M paralel N olduğuna göre X artı Y kaç derecedir? Şimdi burası 110 ise arkadaşlar burası kaçtır? 70'tir. Doğru açı 180 derece. Burası 70 ise burası da nedir? Eşittir 70'tir. Eksi 10'u bunun yanına gönderirsem artı 10 yapar. 70 ile 10'u toplarsam x eşittir 80 yapar. Şimdi x'i bulduk. Y'yi de bulalım. Burası 110 ise burası da 110'dur arkadaşlar. Neden? Dış ters açılar. Artı 40'ı ben bu tarafa gönderirsem ne olur? Eksi 40 olur. 110'dan 40 çıkarsa 70. 2y eşittir 70 olduğu için 72'ye bölersek ne yapar? 35 yapar. Şimdi x'in değeri 80, y'nin değeri de 35. Bunların toplamını istiyor bizden. 5, 8, 3 tane yapar? 11 yapar. Doğru cevabımız C şıkkı. Beşinci sorumuz. Bir dış açısının ölçüsü 15 derece olan düzgün çokgen kaç kenarlıdır? Bir çokgenin dış açıları toplamı 360 derecedir. Yani 360'ı kaça bölmem gerekiyor arkadaşlar? 15'e bölmem gerekiyor. Şurada bölelim. 360'ı 15'e bölelim. 36'nın içerisinde 15 2 defa. 2 tane 15 30 yapar. 6 kaldı. 0 indirdik. 60'ın içerisinde 4 defa. 4 tane 15 ne yapar? 60 yapar. Kaçgendir arkadaşlar? Bu 24 kenarlı bir çokgendir. Altıncı sorumuz yukarıda verilen ABCD eşkenar dörtgenin alanı 20 cm karedir. Verilenlere göre BC kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar burada bunun alanı eşkenar dörtgen demiş. Evet. Şimdi şöyle yapalım. Önce şurayı bulalım. Alan 20 ise paralel kenar gibi düşünürsek burası 4 ise burası kaçtır arkadaşlar? 5'tir. Burası 5 ise yani 4 kere 5 20. Taban çarpı yükseklik gibi düşünebilirsiniz. Burası 5 ise burası da kaçtır? 5'tir. Neden? Çünkü bu bir eşkenar dörtgenmiş. Bakın eşkenar dörtgenin alanı. Şimdi eşkenar dörtgenin alan formülü 2 taneydi. Bir paralel kenar gibi düşünüyorduk. Taban çarpı yükseklik diyorduk. Ya da köşegenleri çarpıp 2'ye bölüyorduk arkadaşlar. Burada taban çarpı yüksekliği kullandık. Evet. Diğer sorumuz, 7. sorumuz. Her birinin çevre uzunluğu 12 cm olan dikdörtgen biçimindeki iki eş fayanstan oluşmuş karesel bölge. Bakın soruya dikkat edin. Karesel bölge oluşturuyor. Şöyle şuraya çizelim. İki tane dikdörtgeni birleştiriyorsunuz. Eş dediğine göre iki tane aynı dikdörtgeni birleştiriyorsunuz. Ne oluşuyor? Kare oluyor. Ben bunun bir kenarına x dersem burası da x. Bakın kare ise burası 2x ise burası da ne olur? 2x olur. Burası x ise burası da x'tir. Burası da 2x'tir.
Şimdi her birinin çevresi dediğine göre şu bir tanesini düşüneceğim. 2, 4, 5, 6. 6x eşittir ne yapar arkadaşlar? 12 yapar. Burada verilmiş. Çevresi 12 demiş. X kaçtır? X buradan 2'dir. Şimdi x'in değeri 2 arkadaşlar. X 2 ise bu şeklin uzun kenarı kaçtır? 4'tür. Karesel bölgenin alanı dediğine göre o zaman burası da 4. 4 kere 4 16 diyoruz. Doğru cevap A şıkkı. Güzel, farklı bir soru arkadaşlar. Evet, diğer sorumuz yukarıdaki şekilde ABCD bir kare, EBFA bir eşkenar dörtgen. Bakın dikkat edin. Eşkenar dörtgen diyor. Şuradan şöyle bir çizelim. Eşkenar dörtgen alanla ilgili herhalde. Karenin bir kenar uzunluğu 8 cm olduğuna göre eşkenar dörtgenin alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi burada arkadaşlar burası 8'miş. O zaman eşkenar dörtgenin burası da 8'dir. Şimdi kare ise burası 8'dir. O zaman burası da 8'dir. Burası da 8'dir. Şimdi uzun köşegeni 16, kısa köşegeni 8. Eşkenar dörtgen alan neydi? Köşegenler çarpımının yarısıydı arkadaşlar. Yani 16 ile 8'i çarpıp 2'ye böleceğim. 16 ile 2'yi sadeleştirelim. 8 kalır. 8 kere 8 64 yapar. Doğru cevap B şıkkıdır. Evet. 9. sorumuz 2000 cm uzunluğundaki bir tel ile yarıçap uzunluğu 30 cm olan çemberden en çok kaç tane oluşturulur diyor. Çemberin ne yapacağız? Çevresini hesaplayacağız. Çevre eşittir 2 pi r, yani 2 çarpı 3 çarpı yarıçapı kaçmış arkadaşlar? Bakın burada yarıçap demiş. 30. 2 kere 3 6, 6 kere 3 18, yani 180. 2000 santimetreyi neye bölmem gerekiyor? 180'e böleceğim ki içinde kaç tane 180 olduğunu bulayım arkadaşlar. Sıfırlar gider. 20'nin içinde 18 bir kere. 1 kere 18 18. 2 kaldı arkadaşlar. 0 indirdim. Bir tane 18 18 yaptı. Burada 2 kaldı ama bu kalan bir işime yaramıyor. En fazla kaç tane olur arkadaşlar? En fazla 11 tane çember oluşturabilirim. 10. sorumuz 27 sayısı 60 sayısının yüzde kaçıdır demiş. Şimdi 60 sayısının dediği için 60'ı aşağı yazıyorum. 27'yi yukarıya yazıyorum. Şuna dikkat edin. N'nin eki hangisine geliyorsa o aşağı yazılır. Yani bu da pratik bilgi olarak aklınızda bulunsun. İkisini 3'e bölelim. Burası ne yapar? 20 yapar. Burası ne yapar? 9 yapar. Şimdi yüzde dediğine göre 5 ile çarpıyorum. Burada amacım paydayı yüzde dönüştürmek. Yüzde ne yapar arkadaşlar? 9 kere 5 45 yapar. Yüzde kaçıdır? Yüzde 45'idir diyoruz.
Evet. 11. sorumuz arkadaşlar. Evet, bir dairenin çapı 3 katına çıkarıldığında alanı kaç katına çıkar demiş. Şimdi arkadaşlar mesela bu dairenin çapına 1 diyelim. Ya da çapına 2 diyelim. Yarı çapı 1 olur. Şimdi 1 iken 3 olursa. Şimdi alan nedir? Pi r kare, yani 3 çarpı 1'in karesi. Burada alan nedir? 3 çarpı 3'ün karesi. Şimdi burası ne yapar? 3 yapar. Burası ne yapar? 3 kere 3 9, 3 kere 9 27. Üçgen 27'ye çıkıyor. Kaç kat artar arkadaşlar? 9 kat artar diyoruz. Doğru cevap D şıkkı. Evet. Şimdi şöyle diyebilirsiniz. Öğretmenim siz 1 aldınız. Başka değer de alsanız aynı sonucu bulursunuz arkadaşlar. İsterseniz deneyebilirsiniz. 12. sorumuz. Kenar uzunlukları tam sayı olan bir dikdörtgenin çevre uzunluğu 30 santimetredir. Hemen bir dikdörtgen çizelim. Şimdi çevresi 30 sa ben şunu kısa kenarına A diyeyim, uzun kenarına B diyeyim. Yani 2A ile 2B'nin toplamı 30'muş. O zaman A ile B'nin toplamı kaç olur arkadaşlar? 15 olur. Şimdi en büyük değerle en küçük değer. En büyük değer olması için 15'i öyle iki sayı şeklinde yazacaksınız ki birbirine çok yakın olacak. Mesela ne olur? Burası 7 olur. Burası 8 olur. En küçükte de birini 1 alırım. Geriye ne kalır? 14 kalır. 1 ile 14 alırsam 14'ü nereden buldum? 1, 14 daha 15 yapıyor. 1 kere 14, 14 yapar. En küçük de en büyük de 7 kere 8, 56 yapar. Doğru cevap A şıkkı diyoruz. 13. sorumuz. Şekildeki ABCDEF düzgün altıgen, FGDE eşkenar dörtgendir. Buna göre GDE açısı, GDE yani şu alttaki açıyı soruyor. GDE açısı kaç derecedir demiş. Şimdi altıgenin bir iç açısını bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Formülümüz neydi? N-2 çarpı 180. N yerine yazalım hatta n-2 çarpı 180 bölü n olması gerekiyor bir açısı için. Buraya 6 yazdım. Buraya da 6 yazdım. Ne olur arkadaşlar? 6'dan 2 çıkarsa 4 çarpı 180 bölü 6. Burası 720 yapar arkadaşlar. 6'ya bölerseniz 120 yapar. Her bir açısı 120 derece. O zaman şu açılar da nedir arkadaşlar? 120 derecedir. Şimdi eşkenar dörtgen dediğine göre ardışık iki açının toplamı 180'dir. O zaman buraya kaç derece kalır? 60 derece kalır. GDE dediği açı 60 derecedir diyoruz. Doğru cevap C şıkkı.
14. sorumuz, yukarıdakilerden hangileri eşkenar dörtgen ve dikdörtgenler için ortaktır? Yani her ikisi için de geçerlidir demek istiyor. Köşegen uzunlukları eşittir. Şimdi arkadaşlar eşkenar dörtgenin köşegenlerinden birisi uzun birisi kısa. Birincisi yanlış. A şıkkı ve C şıkkı gitti. Köşegenleri birbirini ortalar. Evet arkadaşlar, birbirini ortalar. Alanı köşegen uzunlukları çarpımının yarısıdır. Şimdi bu eşkenar dörtgen için geçerli. Dikdörtgende ise köşegenlerin çarpımının yarısı değil, iki kenarının çarpımı. Onun için doğru cevap yalnız 2, yani B şıkkıdır. Evet. Diğer sorumuz, çevre uzunluğu 24 cm olan dairenin alanı kaç santimetre karedir demiş. Hemen çevre formülünü yazıyorum. Çevre eşittir 2 çarpı pi çarpı r. Buraya 24 yazıyorum. 2 çarpı 3 çarpı r. 2 kere 3 6. 6 ile neyi çarparsam 24 olur? 4'ü çarparsam 24 olur. Şimdi alanı kaç santimetre karedir diyor. Hemen alan formülünü yazıyorum. Pi r kare. Pi 3 arkadaşlar 4'ün karesi. 4'ün karesi 16. 3 ile çarparsam ne yapar? 48 yapar. Doğru cevap D şıkkı diyoruz. 16. sorumuz, şekilde verilenlere göre yamuğun alanı kaç santimetre karedir? Alan formülümüz neydi? Alt tabanla üst tabanı topluyorduk. 10 ile 7'yi topladık 17. Yükseklikle çarpıp 2'ye bölüyorduk. Buradan 4 ile 2'yi sadeleştirelim. 2 yapar. 2 tane 17 ne yapar arkadaşlar? 34 yapar. Doğru cevap B şıkkı. Diğer sorumuz, şekildeki O merkezli çemberde AOB 100 derece olduğuna göre AKB yayı kaç derecedir demiş. Şimdi arkadaşlar merkez açı 100 ise gördüğü yay da 100'dür. Bunun dışındaki yayı sorduğu için bunun tamamı 360 ise 360'tan 100 dereceyi çıkarırsak geriye ne kalır arkadaşlar? 260, yani D şıkkı kalır diyoruz. O kadar zor bir soru değil. 18. sorumuz, %20'si demir olan bir talaş demir karışımında demir oranı 30 gramdır. Buna göre karışımın tamamı kaç gramdır demiş. Şimdi arkadaşlar karışımı bilmiyorum. X dedim. Bunun %20'si 30'muş. Oran orantı da yapabilirsiniz. %20'si 30 ise %100'ü kaçtır diye. Ben denklemden çözmek istedim. Burada 100'ü buraya çarpı diye attım. Burası ne oldu? 3000 oldu. Buradan 20'yi bölü diye gönderdim. 300 bölü 2 o da ne yapar? 150 yapar. Doğru cevap C şıkkı. Şimdi şöyle de diyebilirsiniz. 20 30 sa 100 ne olur? Hani bu 5 katı ya, burası da 5 katı, yani 150'ye karşılık gelir diyebilirsiniz. Yani çözüm olarak birçok çözüm yolu var.
Artık hangi yolu seçersiniz? Diğer sorumuz şekilde AB paralel DC, CBA 42 olduğuna göre BCD kaçtır demiş. Arkadaşlar ters Z modeli diyebilirsiniz. Orası 42 derece ise burası da 42 derece. Yani iç ters açılar, hesap yapmaya gerek yok. 20. sorumuz şekilde D ve K doğruları O noktasında kesişmektedir. Evet, bunlar doğruymuş. Şimdi COD 32 derece. Bakın şurada COD 32 derece. OD COE'nin açıortayı. COE'nin açıortayı dediğine göre şimdi arkadaşlar burası 32 ise bu taraf 32 ise bu taraf da 32'dir. Buna göre AOB dedi, yani şu açı. 32 32 ne yapar arkadaşlar? 64 yapar. O zaman istenilen açının değeri 64 derecedir diyoruz. 21. sorumuz yukarıdaki verilen dörtgenlerin kaç tanesi düzgün çokgendir? Şimdi arkadaşlar kare bir düzgün çokgendir. Hem açısı hem kenarı eşit olacak. Dikdörtgenin açıları eşit, kenarları eşit değildir. Paralel kenarın kenarları da açıları da yani hepsi eşit olması gerekiyor. Değildir. Eşkenar dörtgenin kenarları eşittir ama açıları değildir. Sadece içinde bir tane kare düzgün çokgendir diyoruz. Evet, diğer sorumuz şekilde ABCD dikdörtgeninde burası 20 cm verilmiş, burası 12 cm verilmiş. O noktası yarım dairenin merkezidir. Şimdi şurada da burası da demek ki D noktası da aslında merkez. Buna göre taralı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi arkadaşlar bu soruda dikdörtgenin alanından yarım daireyi ve çeyrek daireyi çıkartmam gerekiyor. Önce şunun alanını hesaplayalım. Alan neydi? Pi r kare. 3 çarpı, burası 12 ise yarıçapı kaçtır? 6'dır. Burası da 12, burası da 12. 3 çarpı 6'nın karesi 36. Yarım olduğu için kaça bölüyorum? 2'ye bölüyorum. 36 ile 2'yi sadeleştirsem 18, 3 kere 8 24, 3 kere 3 54 yapıyor. Şimdi şurası 54 arkadaşlar. Burayı hesaplayalım. Pi 3 R 12'nin karesi yani 144 bölü 4. Niye 4? Burası çeyrek çünkü. 144'ü 4'e bölersem arkadaşlar 2'ye bölsem 72, 2'ye bölsem 36 yapar. 3 kere 6 18, 3 kere 3 9, bir de elde 10, 108 yapar. Burası da 108. Dikdörtgenin alanı 20 ile 12'nin çarpımı yani nedir? 240. 240'tan 108 ile 54'ün toplamını çıkartmam gerekiyor. 8 4 daha 12. Buraya verdik 6, yani 162'yi çıkartmam gerekiyor.
Çıkartalım. 10'dan 2 çıktı. 8. Burada 3 kaldı arkadaşlar. 13'ten 6 çıktı. 7. Burada da 0 kaldı. Doğru cevap B, yani 78. Bakın 162 de D şıkkında var. Çeldirici. Dikkat edin. Hata yapmayın. 23. sorumuz. Yukarıdaki verilen ABCD altıgeni için altıgeni ile ilgili işte kaç tanesi doğrudur demiş. Şimdi şunu kullanalım. Evet. Şimdi A açısı iç açıdır. Evet, doğru. B açısı dış açıdır. Evet, doğru. C açısı dış açıdır. C açısı dış açı değildir arkadaşlar. Bu hatalı. BE köşegendir. Doğru. CD kenardır. Evet, CD kenardır. Doğru. D açısı iç açıdır demiş. D açısı iç açısının bir kısmıdır. Bu da yanlış. Kaç tane demiş? 2, 4 tanesi doğrudur diyoruz. Doğru cevap C şıkkı. Evet, diğer sorumuz. Evet. Yukarıdaki ABCD dikdörtgeninde BDC 25 derece olduğuna göre AEB kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar burası neydi? Şöyle bu köşegenler birbirini ortalıyordu. Burası 25 ise burası da 25'tir. Üçgenin iç açılar toplamı 180. 25, 25 daha 50, 180'den çıkarırsam buraya kaç kalır? 130 kalır. Burası 130 ise burası kaçtır? Burası da 130'dur. Bizden istediği açının değeri 130 derecedir. Evet, son sorumuz aşağıdaki etkinliği ekildiğinde boyu 20 cm olan bir fidanın boyundaki değişim yıllara göre dağılım verilmiştir. Bu verileri kullanarak 1 ve 2. soruları yanıtlayınız demiş. Şimdi 1 ve 2. soru demiş ama burada bir tane sorumuz var arkadaşlar. Onun için sadece bir soruyu cevaplayacağız. Ekildiğinde boyu 20 cm dediğine göre ilk açılış 20 olması gerekiyor. Yani 0'da 20'yi göstermesi gerekiyor. Şimdi A şıkkı elendi arkadaşlar. 0, burada direkt 0 demiş. C şıkkı da elendi. Şimdi ya D ya da B olacak. 1'de 30 olması gerekiyor. 1'de 30. Bakın 1'de 30. 2'de 35. 2'de bakın ne yapmış? 35. 3'te 45 demiş. 3'te 45. Evet, 3'te 45. 4'te 50. Şimdi burada 4'te ne yapmış? 4'te 60 yapmış. 4'te kaç olması gerekiyor? 50 santimetre olması gerekiyor. Evet, 5'te de 65. Doğru cevap D şıkkı. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıflar için bir tane örnek yazılı çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.